Yani evden çalışma ve sürekli çevrim içi olma hali, mesai ve ile özel yaşam arasındaki sınırları ortadan çocuk ve ergenlerde ebeveyn çocuk ilişkisi yerine dijital arkadaşlık ilişkisine bırakabilmektedir. Dijital bozulmaktadır. Otorite ve sorumluluk. Oyun ve sosyal medya bağımlılığı nedeniyle öğrenme süreçlerinden uzaklaşmakta ve dijital dağınıklığı. Rol karmaşası ülkemiz için, milletimiz için, hatta insanlık için aslında tehlike doğuracak çok önemli bir durum. Neden? Çünkü rol karmaşası ile birey kendini hayattan e, sınırlamalara ve bir takım rolleriyle ilgili sınır belirsizliğinin getirmiş olduğu sorunlara e, karşı e, savunmasız bir şekilde yakalanmaktadır. Özellikle rol karmaşasında sosyal rol çatışmasına düşen birey aslında bir nevi içsel anlamda çatışmaları da tetikleyerek kendisine düşen rolü yerine getirememekte ve toplumsal anlamda bir takım e, karmaşalar yaşamaktadır. Bunu toplumun geneline yaydığımız zaman toplumda şiddet, çatışma, depresyon ve hatta intiharlara kadar gidebilen, bir başkasına zarar verme ve e, dürtü bozukluğu dediğimiz tepkisel, refleksif davranışlara kadar dönüşen bir durumdan bahsediyoruz. Bireyin iş yeri, aile, eğitim veya arkadaş ortamındaki rollerinin e, dijitist bir yaşamın getirmiş olduğu sanal ortamın sanal kişilikleriyle beraber yeni e, rol e, ve gerçek realitedeki, yani hayattaki rollerini doğru okuyamaması ve anlamlandıramamasının getirdiği sorunlarla karşı karşıya kalıyoruz. Bu kapsamda aile içi roller ki e, dijital arkadaşlık e, ortamının getirmiş olduğu öğrenme açısından çocukları öğrenme ortamından uzaklaştırması, dijital nesnelerin e, sürekli e, sorun e, değil de doğru kullanılamamasından kaynaklı bir durum. Özellikle aile içerisindeki durumlar ki e, aile içerisinde otorite zayıflaması, e, sanallaşan ilişkilerin yüzeyselleşmesiyle beraber samimiyet, içtenlik ve e, bir benlik değeri olumlaması bağlamında sorunlar oluşturmaktadır. Ve yine iş hayatında roller ki e, iş hayatı rolleriyle özel yaşam arasındaki roller e, gerçek anlamda tanımlanamadığı için sınır belirsizliğinden kaynaklı e, bireyin aşırı dijital nesne tüketimi veya içerik tüketimine bağlı olarak sorunlar üretmektedir. Ve toplumsal anlamda ortaya koyduğu sorun güven ve aidiyet sorunu. Yani insanlar sanallaşan kişilikleriyle, karmaşık kimlik e, karmaşasıyla beraber aidiyet ve e, mekansal, efendim e, aile içi ilişkiler, arkadaşlık ilişkileri, dostluk, akrabalık ilişkilerinin sanallaşması ve kaypak e, bir zemine oturmasından kaynaklı sorunlar oluşmaktadır. Yine toplumsal güvenin ötesinde sosyal sermayede azalma olması. Yani bireyin iletişim yetilerinin duygusal veya e, İletişim yönünden sosyal becerilerinin zayıflamasına bağlı olarak sosyal sermayede azalma, kendini ifade etme, toplum içerisinde var olma ve duruş belirleme standartlarında bir belirsizliğin ortaya çıkmasıyla beraber davranış rollerindeki kodların bozulması yeni bir sorunsala sebebiyet vermektedir. Bugün trafikteki kendini ifade etme biçimi sorunları, efendim aile içerisindeki şiddet, travma veya çatışmalara bağlı olarak bölünmüş aile sıkıntılarının artmasında da en büyük sıkıntı rol karmaşasından kaynaklanmaktadır. Sosyal kimlikte bir otorite eğitimine maruz kalan bireyin depresifleşmesi, burada kendilik değeriyle ilgili karşımıza çıkan sorunlardan kaynaklı intihar, efendim çatışma, şiddet üretme ve kendi kendisiyle ilgili sürekli melankolik e, bozukluklara bağlı olarak bir takım e, davranışsal problemlere ve psikolojik rahatsızlıklara kadar e, uzanan e, sorunları tetikleyen bir durumla karşı karşıyayız diyebiliriz. Sosyal barışı zedelemektedir. Her şeyden önce rol karmaşası sosyal barışı zedelemekte ve e, bireyin kimlik ve aidiyet problemleriyle iştirak eden durum iş yerinde ve gerçek hayatta verim, üretme ve performans düşüklüğüyle beraber rol çatışmasının getirmiş olduğu gerilim ve gerginlik eşliğinde bir şiddet üretme mekanizmasına dönüşmektedir. İnsanların sosyal medya, dijital mecralar veya sanal dünyadaki hal ve hareketleriyle gerçek dünyadaki hal ve hareketleri birbirinden ayrışıyor. Bu aradaki açı büyüdükçe kişide çatışma, rol çatışması, kimlik çatışması ve iş dünyasında karmaşalar meydana gelebilmektedir.